Özellikle filozofların üzerinde önemli durduğu çalışma alanlarından biri olmuştur. Müziğin temsil dışı, soyut doğası onun insan ruhu üzerindeki büyüleyici etkisini somutlaştırmayı zorlaştırsa da bir anlatım sanatı olarak müziği araştırmak ve evrensel dilini yorumlamak konusundaki arayışlar hep devam etmiştir. Özellikle çocukluk döneminde müziğe tarih boyunca eğitimin bir parçası, bir boyutu olarak bakılmış, etkili bir öğretim aracı olarak değerlendirilmiştir. Anadolu Üniversitesi olarak biz de Bilimsel Araştırma Projeleri Komisyonu Koordinasyonu Birimi tarafından desteklenen Müzik Algı Testi projesi de müzik üzerine düşünen ve bunu 7'den 70'e herkesin müzik yeteneğini bilimsel temeller ile keşfetmek ve bu yeteneğin gelişimine katkı sağlamak amacıyla hayata geçirilmiştir. Kısaca AMAT olarak değerlendirdiğimiz bu proje platformu üzerinden gerçekleştirecek test ile her yaştan bireyler ve özellikle çocuklar kendi müzik algılarını ve kendi müzik algıları hakkında bilgi sahibi olabilecekler ve bu alandaki yeteneklerine uygun eğitimi alabileceklerdir.
1930'larda Amerika'da müzik yetenek testleri oluşmaya başlamış. Türkiye'de 1990'larda bazı çalışmalar olmuş. Fakat işte Singapur'da, Yunanistan'da ulusal tarama sistemleri oluşturulmuş son yıllarda. Bunlar bir 5-10 yıllık çalışmalar. Dedim ki öyle bir çalışma yapmalıyız ki herkes evinde çocuğunun ya da sınıfta öğrencisinin müzik yeteneğiyle ilgili kolaylıkla ve bilimsel bir yöntemle bilgi sahibi olabilsin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.